Tüh tüh tüh. Demek ki. Vallahi billahi çok üzüldüm ha. Çok geçmiş olsun gülüm. Haydi görüşürük.
Ne oldu ki? Kimle konuşuyorsun?
Safiye'yle. Dün gece bunların dükkanları yanmış.
Ne? Abo! Kız, birine bir şey olmuş mu?
Yok olmamış da Safiye ailecek moralmanlarımız sıfır diyor. Kız bunların tek umudu bu dükkandı ya. Yandı bitti.
Tüh tüh tüh. Bak nasıl üzüldüm ya şimdi. Yangın nereden çıkmış ya?
Onu bilmiyorlarmış. Yangın şeysini işte raporsunu bekliyorlarmış.
Anam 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 ya. Ay, çok yazık. Bak sabah sabah nasıl asabiyetim bozuldu anladım ama. Kim bilir mavim ne haldadır şimdi ya. Ay. Pembe. Pembe. Kalk kuzum kalk. Bak sana diyeceklerim var. Pembe.
Ellerine ne oldu yavrum?
Bir şey olmadı.
Nasıl bir şey olmadı ya? Maymun mabadı gibi kıpkırmızı olmuş. Oo nasıl?
Ah! Anne dur ya. Yanıyor.
Yanmış yavrum. Çok kötü yanmış. Desene nasıl oldu?
Begüm'le kahve içerken oldu ya. Gerizekalı Begüm'ün sakarlığı. Eliyle kahveye böyle bir çarptı. Benim ellerim yandı.
Kahveden mi bu hale geldi diyorsun yani?
Evet anne. Çok sıcaktı kahve. Cayır cayır yandı derim.
Dur bakayım orada. Sen yalan konuşuyorsun. Gözünden anladım. Başka bir şeyden yanmış o ellerin. Neden oldu? De bana. Ama yalan konuşma. Vallahi seni döve döve öldürürüm. De.